Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Yani şeyden de duyduğunuz gibi, ilk baştan da duyduğunuz gibi sesim az kalın olabilir. Sesim az kötü olabilir. Sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim Fatih var. Fatih merhaba.
Merhaba.
Bugün Fatih ile birlikte vs atacağız. Fatih ile vs atacağız. Bakalım kim kazanacak. Fatih, iddialı mısın bu durumda?
Evet.
Alır mısın beni sence?
Alırım.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz hesabı sizlerden bir tanenize hediye edeceğim. Bu hesabı 1000 abonede bugünlerde oynuyorum. Yani elmas da yüklüyorum. Bugünlerde değil de 1000 abone olduğumuzda siz aranızdan birisine hediye edeceğim arkadaşlar. Çekilişte hediye edeceğim. Alok falan alacağım daha. Yani daha yeni yeni yükleme yapıyorum bu hesaba. Benim hesabım daha dehşet bir şey yani. Belki bilenler vardır. Yani şimdi öyle diyelim. Bu bizim herhalde ilk videomuz olacak. İlk videomuza beklediğim like sayısı 20 like arkadaşlar. Yani 20 like'ın gelmesini çok istiyorum. 20 like gelsin. Abonemiz de yavaş yavaş yükselsin. İnşallah oluruz arkadaşlar. Şu an Fatih beni bayağı bir sıkıştırdı durumda. Benim elimde aga be, yere düştüm. Fatih, ben ölüyorum en iyisi.
Hayır.
Öldüm. Şimdi Fatih, sen beni alabilecek misin kardeş?
Alacağım.
Emin misin?
Evet.
Fatih de arkadaşlar bu arada bilgisayardan oynuyor. PC oyuncusu. Yani PC oyuncusu nasıl iyi oynuyor mu Fatih?
İyi oynuyorum.
Fatih ile biz bugünlerde bayağı bir çok vs atıyoruz. Çünkü bu güncellenmeden sonra şey geldi. O oda kartı taleplenmesi geldi. Mesela bir tane TŞ modu atıyorum, bir tane şey alıyor. O yüzden de biz Fatih ile bugünlerde bayağı bir ısınıyoruz. Birliğimizin adı da Tek Sandır arkadaşlar. Gelmek isteyenler bizim yorumlara yazsın. Ve Instagram'ımı bırakıyorum. Hatta Instagram'a yazın ki ben de sizi Instagram'dan kabul edeyim. Ya ben konuştuğum için oynayamıyorum. Az böyle susacağım. Oynayacağım. Oyunuma bakacağım. Fatih şimdi.
Gidiyorum.
Deagle'cıya bak sen.
Çık hadi Fatih. Uy, bir tane 66 yedin kanki. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bu arada Fatih de yanımda arkadaşlar. Mouse sesi belki geliyordur. Çünkü bayağı bir çok tıklıyor. Hayvan gibi tıklıyor yani. Kanki gel ya şuraya. Çok pusarak oynuyorsun. Ben de siz yani sıkılmamanız için konuştuğum için yani oynayamıyorum. Sessizce oynasam alırım bunu aslında. Geçen el Deagle atacaktım. Deagle atamadım. Yani Deagle'a da yeni yeni alışıyorum. Birlik VS'lerimizin videosu gelecek. Kuzenlerimle VS'lerimiz gelecek yani. Belki Fatih'le yeniden gelebilir. Fatih'in bir tane de arkadaşını alırız. 2 vs 1 atarız. Durun arkadaşlar. Fatih şu an bilmiyor. Aa, hareket etti. Fatih çık hadi. Çık, sıkmayacağım, çık. Gel. Alan gelmesin.
Lan gelmesin de sana ölür. Uy çok çok arkaya geliyor.
Arkadaşlar ben pusarak yani buz koyamıyorum. Bana daha güzel şöyle geliyor arkadaşlar. Yani şöyle dur. Ya bak bir şey gösteriyordum. Konuşmamıza izin vermiyorsun ya. İlla seni öldürürüm yani. Fatih'le de bayağı vs attık arkadaşlar. Fatih daha benim tecrübeme gelemedi. Fatih zaten kaç defa yendiğimi Fatih biliyor. Yine de sizlere de göstermek istedim. Fatih'in şu anlık ekipmanları iyi değil. Mouse, klavyesi falan.
Bir de arkadaşlar şeyimize o neydi ya, hesabımıza like atmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmamızı söylüyor arkadaşlar. Fatih az daha sesli konuş.
Kanalımıza abone olursanız arkadaşlar çok mutlu oluruz ve sizle de bir vs atabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sizin oda kartınız varsa benimle vs atmak istiyorsanız şu an
Yoruma yıllara yazabilirsiniz.
yanda gördüğünüz Instagram adresime yazın. Oda kartınız varsa gelelim vs atalım birlikte. Dostluk vs'si. Birlik vs'si de istiyorsanız gene gelin. Şeyi de istiyorsanız gene gelin yani. Buradan bana ulaşın, konuşun yani. Ne yapmak istiyorsanız. Fatih bir tane tek vuruş pompalı deneyeceğim arkadaşlar. Fatih ikili Victor da almazsın be.
Sen de etrafını saramazsın.
Arkadaşlar görüyor musunuz işine gelince Victor alamazsınız ya.
Kardeş ben sana 2 tane Victor aldım mı? Arkadaşlar videomuzun da sonuna kadar izleyin yani lütfen. Bir destek olun. Ya Fatih ikili Victor da baya... Bak vallahi kafa denemem, daralarım ha. Kuralıma bak. Sen Fatih bunu
Çok güzel.
Kafa vurdu arkadaşlar.
Güzel kafa yiyorlar ya.
Fatih vallahi sen bunu istedin kardeş. Şimdi bunu çıkarttın. Elektrikli şok makinesini çıkarttın. Arkadaşlar bu silah da sınırsız. Sizin elinize geçeceğinde hesap bu sınırsız bu silah deseni kullanırsınız. Bu hesabı yani böyle VS'lik hesap dizeceğim. 2-3 tane de buz deseni var. Buz desenleri de güzel. Tava deseni de çok güzel bir tane var. Bu hesabı sizlere göre dizeceğim. VS'lik hesap dizeceğim arkadaşlar. Şu an M4A1 deneyeceğim Fatih'e. Fatih de çok açık vermiyor yani. Fatih çok pusucu bir oyuncu. Fatih de bu arkadaşlar yaşı küçük. Yani nasıl diyeyim? 8-9 yaşlarında böyle oynuyor yani sadece.
Arkadaşlar görüyor musun? Arkalıyorlar.
Fatih'in hesabını da ben dizdim arkadaşlar. Katanası falan var.
Yani sana Victor dirilaması. Uy.
Valla sen istedin. Ben de Victor alacağım.
Arkadaşlar gördün mü, kafaları gömdüm.
Arkadaşlar bence bu gidişle bize 7-0 paket edecek. Tabi bu arada 7'de falan bırakmayacağım. Her zaman arada sıra belki 7'de gösteririm de. 7'de fazla göstermem büyük ihtimal 7. Göstermem yani 7'leri. Dostluk meselelerini 6-6'yı gösteririm yani. 6-6 diye bitti. Dostluk kazandı falan diye. Yani öyle. Fatih'e de kanal açmayı düşünüyorum. Fatih de yani eğer isterse.
Benim de kanalıma abone olabilirsiniz.
Sen ister misin YouTube kanalı açmamı? Şimdi arkadaşlar Fatih istedi bana bu ikili Victor almayı.
Gördün mü kardeşim?
Arkaladı lan şerefsiz.
Bu oyun böyle oynanır. Anladın mı?
Arkaladı lan çocuk.
Al sana ifade. Arkadaşlar bu ifade de güzel bir ifade. Bunu da çıkarttım.
Benim değil.
Yani hesabı alacak kişi gerçekten iyi bir şeyi, eşyalara sahip olacak. Yani bunu söyleyeyim ben buradan. Bir tane Deagle alayım, Desert Deagle alayım. Yani bu hesaba sahip olan kişi bayağı bir güzel oynayacak. Videolarımız da büyük ihtimal arkadaşlar, yani hafta sonları video atarım. Hadi Desert Deagle deneyeceğim.
Deagle deneme aman tanrım. Bu Deagle'cı arkadaşlar.
Fatih Desert Deagle nasıl kullandığımı biliyor. 2 gündür falan. Desert Deagle full kullanıyorum.
Ben şimdi senin yanına geldim mi desek Deagle'ı göstereceğim sana.
Şeyim de var ha, Victor'um var yani.
Bu bizi bebe sandı la.
Yani bebe değilsin falan da. İşte böyle kafayı da yersin ama.
Uy, Deagle kullanıyor.
İşte budur arkadaşlar.
Arkadaşlar Deagle kullanıyor lan çocuk. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu bir alalım. Kafalar gömelim.
Göreceğiz kardeşim. Göreceğiz.
Arkadaşlar bunun işi bitti şimdi arkadaşlar. Pusma vakti geldi.
Pusma vakti.
Tam da yanında olmasam seni şimdi.
Yani tamam arkadaşlar, bu arada 1000 aboneye gelince 2 tane hesap çekiliş yapacağım. Bir tane değil. Bir tanesi o kadar çok güzel olmayabilir. Bir tanesi ama efsane dehşet olacak. Yani öyle diyeyim. Şu pompalı deseni de gelmiş. Pompalı desenini de çıkartmayı düşünüyorum bu hesapta. Çıkartırsam güzel olur. Seviye biletini alıp çıkartabilirim. Bir iki tane de elit pas açarım. Güzel setleri falan olur. Bütün etkinlikleri de falan soymayı denerim. Mısti'yi zaten soydum geçen Mısti'yi. Yani neredesin la sen? Arkamda mısın? Ses de kasmıyorum bu arada. Hop.
Ya kafa geliyor.
İşte bu oyun böyle oynanır kanki. Yani Fatih şu an bana diyor ki abi biraz sal diyor. Yani bunları sesli de söyleyebilirsin yani.
Tamam. Tamam bir seri işim bitti. Tamam ama yok. Şimdi bekle. Tam da yanındayım.
Arkadaşlar Fatih bugünlerde kendisini böyle bir pro falan sanmış. Bana geliyor böyle meydan falan okuyor. Kendisini rock falan sanıyor.
Abi bomba atabilirim. Çünkü bomba aldım yanlış.
Yani şeyde yani Takım çarpışmasında arada sıra arkadaşlarına oyun oynuyor. Böyle bir iki tane kafa vurdu diye kendisini Rock falan sanıyor. Muazzez. Yani Switch falan sanıyor kendisini. Ben de her gün bunun haddini bildiriyorum. Yani bunu bu kadar öldürmesek bu yoksa bize içimizden geçer. Aman yanlışlıkla zıpladım. Bekle şurada bir kit basayım ve gelme hemen. Kit basmıyorum ama onun nereden geleceğini anlıyorum her zaman.
Ya canım nasıl gitmiyor?
Canım da çok az kaldı arkadaşlar. Ben öldüm sandım bir an. Yani şoka uğradım.
Arkadaşlar ya kafa vuruyorum, kafa vuruyorum, gitmiyor, kafa gitmiyor.
Kafa vurmuyorsun kardeş. Kafa vursan herhalde şu an ölmüş olmaktadık. Bayağı bir videoda uzadı ya arkadaşlar.
Arkadaşlar mantar alıyorum. Kask yelek alıyorum. Can, bir vuruyor kafa gidiyor.
Arkadaşlar videoda biraz uzadı yani. Sıkıntı etmeyin.
Arkadaşlar bu sefer ortadan gideceğim. Hep yandan gidiyordum. Bu sefer ortadan gideceğim.
Ortadan geleceksin mi? Tamam gel bak.
Hatta yok, hatta yok, hatta yok. Sen yanlardan gel.
Kaçma gel gel.
Lan! Etrafımı göremiyorum. Ya dur ya, mouse kaymıyor ya.
Oy.
Ya mouse kaymıyor ya.
Oy. O vuruşa hayran kaldım kanki.
Abi mouse kaymıyor, mouse kaymıyor. Biz bu setimizi alabilsek.
O vuruşa var ya böyle aşık oldum.
Tamam. Sana vektör almamışım.
Arkadaşlar ben bu bazılarınız arada diyecek neden bu mermileri falan atıyorsun. Hem bu mermileri atınca daha hızlı gidiyorsunuz. Hem de benim tikim var. Bunlar yani boşu boşuna koymak istemiyorum. Zaten sınırsız mermin. Buz da sınırsız falan. O yüzden arkadaşlar.
Ben de açayım da.
Sesim az kalın olabilir çünkü hastayım bugünlerde yani. Hasta. Elmas harcama videosu da büyük ihtimal yakın zamanlarda gelir. Ha, orada gördüm. Böyle Desert Eagle hop. Ha, telefon şey oldu. Ay sana dalga geçiyorum ya şu an. O kadar da yani kötü oynayamam.
Lan. Dur abi dur, şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu de ya.
Ha, bir şey oldu, bir şey oldu. Aynen olmuştur, %100.
Desert Eagle kullanacak. Sana izin vermeyeceğim.
Ya buzu koyamadım.
Uy bir sürü de şey almış enayi.
Enayi. Tamam enayi. Tamam anladık enayi olduğumuzu.
<laughs>
Şimdi sana bir Desert Eagle gömsem. Bakayım hele kim kime enayi diyor ya. Enayi.
Hala enayi ya. Desert Eagle. Deagle bir arkadaşlar bir videoda izledi. Adam buzu kurdu. Ay adama vurdu, buzu kurdu. O da onu artık onu yapıyor. Hemen biz vuruyor, direkt buzu kuruyor pusup. Vuruyor pusup buzu kuruyor.
Pusup buzu koymuyorum ben bu arada. Ben pusup buz koymayı sevmiyorum. Dur bir Fatih, bak bir şey anlatacağım. Şöyle yapınca arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle yapıyorum ben, böyle pusarak koyacağım ha.
Arkadaşlar arkalıyor.
Şöyle yapıyorum direkt koyuyorum yani. Bu benim için daha iyi yani. Ben öyle rahat ediyorum Fatih yani. Ayıp sana.
Tam lan sana kendimi göstereyim.
<laughs> Normalde pusmuştu çocuk. Ben de göremedim bu arada. Arkadaşlar bu arada yukarı en sana rock vuruş yapacağım.
Sana rot kuruşu.
6-5.
Arkadaşlar alın buna rot kuruşu. <laughs>
6-5.
Arkadaşlar bu sefer kafa zamanı geldi. Arkadaşlar bize sağlam gitmemiz lazım arkadaşlar. Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar bayağı bir sinirlendim yani.
Arkadaşlar birden kendimi heyecanlandırdım lan.
Heyecanlanman lazım çünkü ne olacaklarını birazdan anlayacağım.
Arkadaşlar like atacak ya, like attıysanız yorumlara da yazabilirsiniz. Abi ben like attım diye. Ben ortadan geleyim. Bak pusucuya.
Sen like'ı boş ver, boş ver.
Bak pusucuya. Göreyim misin?
Yani pusucuya ortadan ben hayatımda bir defa desen ortadan gitmedim yani VS'lerde. Sen niye ortada gidiyorsun ben onu anlamadım yani.
Ben ortalardan giderim. Çünkü adamları direkt öldürmek için. Uy o da ortadan gelmiş. Deagle vuracaktı. Kendimizi biraz ileriye attık biz de. Deagle he? Al sana Deagle. Al sana Deagle. Al sana Deagle. Dur bekle. Arkalıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Kafayı göster baba. Kafayı göster.
Bakın buzu koyamadım bakın. Bakınız.
Görüyor musunuz arkadaşlar, kalıyor. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer bitti.
Şimdi 6-6'ya bıraktım benim kardeşimi Fatih'i. Fatih, ne demek istersin?
Arkadaşlar alacağım bunu bu sefer.
Bu sefer bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. VS'miz 6-6 bitti. Dostluk kazandı arkadaşlar. Kardeşlik kazandı. Abilik kazandı. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videolarımızı beklediğinizi biliyorum. Belki bekliyorsunuz. Belki de beklemiyorsunuz. Yani belki izleyenler var.
Abi dur gelip yanımızda ifade edelim bari.
Yok, gelmene gerek yok. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza abone olun. Bir de like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.